Herkese merhaba, Alaza Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere apolet omuzlarda artırmaların nasıl yapıldığını, her iki yönde artırmaları nasıl yaparsak güzel bir görüntü elde edebileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Yakın zamanda bir apolet kazak yapmayı planlıyorum. Onun öncesinde bu artırma konusunu kısa bir video ile paylaşmak istedim. Şimdi ben bu çalışmada ortada 4 tane apolet ilmeği ayarladım. Bakın şu 4 ilmek. Şu an artık çok net olduğu için ayraç kullanmıyorum ama başlangıçta ayraç kullanırsanız daha kolay olur. O 4 ilmeğin her iki tarafında artırmalar yapacağız. Bir de apolet omuzda artırmalar her sırada yapılıyor. Hem ön yüzde hem arka yüzde. Şimdi her ikisini de göstereceğim. 4 tane apolet ilmeğimizin kenarına kadar geliyorum. Bakın şu 4 ilmek. Şimdi örgünün sağ tarafındayım. Artışlarımız hep dışarıya doğru, bakın dışarıya doğru bakıyor. Daha doğrusu sağa doğru bakıyor burada. Burada da sola doğru bakıyor ilmeklerin yönü. Dolayısıyla her iki tarafta dışarıya doğru yapacağız. Şimdi sağ artırmayı nasıl yapıyoruz? Şöyle iki ilmeğin arasındaki ipi şişe alıyorum. Ve bu ilmeği böyle değil, böyle örerseniz delik oluşur. Şu önden çaprazlayarak bakın şuradan örerek alıyorum. Bu yönde bir tane sağ artırma yapmış oldum. 4 tane omuz ilmeklerimizi örelim. Şimdi bu tarafta dediğim gibi sola artırma yapacağım. Sola artırmayı da nasıl yapıyorum? Yine aradaki ipi bakın şişe alacağım. Sağ artırma için böyle almıştım. Şöyle. Bu defa şöyle alıyorum. Yönü değişiyor. Zaten bakın ipin duruşu da sola doğru duruyor. Buradan anlayabiliyoruz sola doğru ilme kazanacağını. Şimdi bu ilmeği örerken de önden alırsam yine delik oluşur. Zaten bakın görünüyor, kocaman bir delik oluyor. Yine çaprazlayarak arkadan alacağım şurada. Evet, artırmamı yaptım. Şimdi ön sırayı tamamlayıp arka sırada yine artırma yapacağım noktaya kadar geleyim. Evet, omuz ilmeklerine kadar geldim bakın. Şimdi ön yüzde bu tarafta sola artırma yapmıştım. Aynı tarafta yine bakın sola artırma yapacağım. Aradaki ipi yine şişe bu şekilde alıyorum. Bu defa şöyle arkadan öreceğim ki yine delik oluşmasın. Omuz ilmeklerini örelim.
Sonra bu tarafta da yine bakın burada sağ artırma yapmıştık. Yine sağ artırma gibi. Bakın şöyle alıyorum ipi. Ama bu defa da yine delik olmaması için buradan değil şuradan örüyorum. Evet, bu kadar. Şöyle bakalım tekrar artırmalarımıza. Bu örgüde artırmaların yönü çok önemli. Her şekilde alırım şeklinde düşünmemek lazım. Mutlaka bu yönlere dikkat etmek gerekiyor ki bakın şu güzel görüntüyü oluşturabilelim. Sağ tarafta böyle, sol tarafta da bu şekilde. Evet, kısaca bunu anlatmak istedim bu videoda. Bundan sonraki videoda dediğim gibi apolet omuzu bir kazak çalışmasına başlayacağım. O zaman şimdilik hoşça kalın. O videoda görüşmek üzere.